Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz benim canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Ben çok iyiyim. Şoktan şoka koştum dün gece özellikle. Son sahneyi izleyebildim başını kaçırdığım için. Of diyorum. Neyse, yorumlarımı anlatacağım ama öncelikle Yargı'nın kırkıncı bölümündeki şoklardan bahsedelim. Sonra hala fikirlerim var. Bir de sizden gelen mesajlara istinaden mantıklı olabilir dediğim noktalar var. İsterseniz daha fazla lafı uzatmadan hep birlikte Yargı'nın bu ve bundan sonraki bölümlerinde neler olacak yorumlayalım. O zaman videomuz başlasın. Arkadaşlarım nasıl patladım ama <laughs> gerçekten bayılıyorum. Haklı çıktığım kadar haksız çıkmayı da seviyorum. Çünkü böylelikle Yargı benim her bölüm merakla beklediğim bir dizi oluyor. Çünkü artık biliyorsunuz dizilerin başından sonu nasıl biteceğini, düğün dernekle mutlu sonla mı mutlu mu olacağını anlıyoruz. E, o zaman da biraz tadı kaçıyor ama Sema Ergenekon ve senaryoya destek olan diğer ekibi gerçekten kutluyorum. Nasıl ya dedim, şok oldum çünkü gerçekten de Burak'ı gözümüze gözümüze soktukları için ters köşe yapacaklar diye beklerken düz köşede patladık bu sefer de. Ama hiç şaşırmadım, yine bunların altından çok önemli şeyler çıkacak. Bunlarla ilgili yorumlarımı da ileteceğim. Yalnız bu bölüm şunu fark ettim ki Yekta Tilmen, Nihat Doğan gibi sakal gibidir. Kestikçe daha gür çıkıyor. Adamdan kurtulmayı bırakın, adam gerçekten gücüne güç katıp rüştünü ispatladı. Vallahi Stockholm sendromu mu oldu, ne oldu bilmiyorum ama saygı duymaya başladım. Hem bu kadar sevmediğim, antipatik bulduğum bir adam hem de bu kadar zeki olunca ben sapyoseksüelim arkadaşlar. Sapyoseksüellik zekaya tav olmak demek. Ben zeki insan çok sevdiğim için helal olsun dedim. Kötünün bile, düşmanın bile Allah zekisini <laughs> versin diyormuşum. Ay iptal, düşman falan istemiyorum. Yekta ile bu arada Serdar'ın işbirliği yaptığını zaten biliyorduk. Ama hala Çınar neden mesela Serdar'ın evinde drone fişini bulduğunu, kıyafetleri vesaire Ilgaz'a söylemiyor bilmiyorum. Çünkü orada onu söylese belki Serdar'dan Yekta'ya ulaşacak ve büyük planın, bütün her şeyin planlayıcısı olan Yekta'ya Ilgaz bu zekayla daha rahat ulaşacak. Çünkü drone çekiminde o yapmış, Pars savcının karşısında o adamları o tutmuş çıkarmış ve arkasından aslında bu olayların hepsinin gidişatının buraya gelmesinin sebebini ilmik ilmik işlemiş, planlamış. Gerçekten pes ve senaristlere de kocaman bir alkış. Türkiye'de böyle zeki yapımların olması geleceği umutla bakmamı <laughs> sağlıyor diyebiliriz. Yekta'nın zekasına hayranım ama senaryoda hala açık kalan yerler var. Şimdi Yekta'nın biz diplomasız bir avukat olduğunu biliyoruz. Ceylin'le Ilgaz bunun peşine düşmüştü. Şu an nasıl o konuyu bir daha açmıyorlar? Yani diplomasız bir insanın bu kadar insanın hayatını mahvetmesi Mümkün olabilir mi? Yani bu kadar kolay mı bu işler? Bu nasıl? Her ne kadar zeki de olsan, elin kolun da uzun olsa Ilgaz, Ceylin, Pars savcım var yani karşılarında. Diplomasız olan bir avukatın hala bu kadar aktif bir şekilde herkesin hayatına dokunup zehir etmesi bana mantıksız geliyor. Tamam, binayı patlattılar, şey yaptılar da hiç mi başka kayıttan bulmayacaklar? Bu adamı görevinden neden hala men etmiyorlar? O benim mesela aklımı çok karıştırıyor. Bir de en başından beri ben nedense Derya Savcı'nın da ya bir ters köşe çıkacağını çok inanıyorum, bekliyorum. İnşallah ben yanılırım. İnşallah Pars avcımla mutlu mesut bir yuva kurarlar, müstakbel karısı olur. Ama girdiği günden itibaren Derya Savcı'da bir sıkıntı olduğunu, bir gizem olduğunu hissediyorum ve belki de Yekta bu oyunun içinde, evet, Yekta'nın adamlarından birinin Derya ile ilişkisi, yani iş, işbirliği çıkabilir. Ya da Derya Savcı da direkt Yekta ile birlik olmuş olabilir diye düşünüyorum. Mesela Doktor Çetin'in doktor olmaması şokunu gördük ama zaten o adamın Neva'yı takip etmesi vesaireden onun da tutulmuş bir işbirlikçi olduğunu biliyoruz. Şimdi gazeteci Burak katil çıktı, evet, ama tek başına bunları yapmış olamaz. Dedesi Haluk Bey çıktı. Haluk Bey bu bölüm çok masum gösterildi ama bu kadar güçlü bir adamın ellerinin bu kadar tertemiz, alnının ak, başının dik olacağını ben düşünmüyorum. Oynamış olabilir. Çünkü bu tarz adamlarda hep böyle kirli bir koku alıyorum nedense. Çok güçlüyse çok büyük dertlerle, insanlarla uğraşıyordur ve çok da masum kalabilmesi mümkün gelmiyor bana. Şimdi böyle bir dedeye de böyle bir torun yakışır diye düşünüyorum ama sen atan gibi deden gibi dur dedi mesela. O lafı da boşuna söylemedi. Orada Burak biraz böyle panik oldu. Belki babasını kendisi öldürdüğü için dedesine karşı mahcubiyet duydu. Belki Haluk Bey masum ama bu kadar olayı tek başına Burak'ın planladığını düşünemiyorum. Ya da o kadar genius, yani zeki bir çocuk ki dediği gibi Ilgaz Savcı'nın kendini vicdanen rahatlatmak için bütün bu ben katil olamam, sevdiklerimi öldüremeyem diyen insanların o durumda sevdiklerine kıymasından sonra kendini iyi hissettirme, o hazlı yaşama, öyle bir hastalığı da olabilir. Böyle bir sosyopatlığı var zaten Burak'ın. Ama bu kadar donatması kendi belki on iki yaşından itibaren bu olay travmatik bir şekilde beynini çok fazla meşgul ettiği için sosyoloji, psikoloji her türlü şeyin içinde iyice böyle psikopata bağlamış ve her şeyi planlamış olabilir. Burak'ın takımında olan insanların en başında da sahte doktor Çetin geliyor. Zaten Neva'yı takip etmişti. Şimdi ailene çok yaklaşıyor. Diğer en büyük zaten hepimizin aklına gelen avukat Tolga. Ceylin'e birden yakınlaşmasından, çok fazla böyle Değişik değişik yerlerde Burak'la birlikte, o manikürcü kadınla birlikte vesaire daha önceden Neva'nın etrafında bulunmasından Burak'ın adamı olduğunu anlıyoruz. Zaten insanları o köşke götürürken de parmak ucunda durdu ya, ben Ceylin'in kesinlikle avukat Tolga tarafından bayıltıldığını düşünüyorum ve bunların da hepsinin bir takım olduğunu düşünüyorum. Bu takıma kimleri ekleyebiliriz? Dede olan Haluk eklenebilir ve nedense hala Derya Savcı'nın eklenebileceğini düşünüyorum. Bu arada tabii ki Rafet Komiser'in de kesinlikle bunlarla bir ilişkisi var. Hani ceset dört mü oldu diye sordu. Daha önceden bu bölüm çok gösterilmedi vesaire vesaire. Hepsinin Burak'ın bir şekilde işbirlikçisi olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Başka fikirleriniz varsa lütfen yorumlara bırakın. Beraber beyin fırtınası yapalım. Bu arada sarı eldivenden hiçbir şekilde D N A vesaire çıkmamasının sebebi de onun içine de herhalde bir eldivenle giyinip ona sokmuşlardır. Biliyorsunuz cerrahi eldivenler var. Öyle düşünüyorum ve bunu da Doktor Çetin yapmış olabilir diye düşünüyorum. Burak'ın kan tutması belirtisine istinaden en son sahnede kan tutmadığını gören Ilgaz zaten Burak'ın katil olduğundan emin oluyor. Ilgaz savcım ne zeki adamsın be. Yürü be, kim tutar seni? Bu bölümde bir de taksiciyi kim öldürdü sorunsalımız var. Sonuçta odanın içinden birisi ise, gerçi artık bu kadar şeyi planlayan insan içeri girdikten sonra da o su, ben hatta bak şu an geldi aklıma. İçtikleri o suda acaba uyku ilacı vardı, herkes deliksiz uyudu da o sırada Burak içeri girdi de taksiciyi mi öldürdü acaba? Sonra da şişeyi yerine koydu, zaten kamera kaydından görüyor şişenin nasıl ve ne pozisyonda olduğunu. Ceylin'e üstüne yıkamaya çalışabilir. Onda parmak izi bıraktırabilir o bıçakta. Ya da daha sonrasında olaylar daha da böyle girdaba, onu birazdan söyleyeceğim. O güzel bir teori. Zaten her hafta size farklı bir fikirle geliyorum. Yemin ediyorum benim söylediğim fikirleri uygulasalar reytingler daha da zirve yapar. Ben bayağı international, uluslararası bir şekilde izlediklerimi Türk dizisine nasıl uyarlayabiliriz? Testeresinden, Squid Game'inden vesaire yorumlayarak akıl almaz şeyler beklerken dümdüz köşe olduk bu sefer. <laughs> Bir de arkadaşlarım fark ettiniz mi? Merdan dede bu kadar karanlık, güçlü bir adamken bu sezon sadece torunlarına babysitterlık, bakıcılık yapıyor. Yani Merdan dedenin de artık bir yerde olayların içine dahil olmasını ve daha da böyle komplikeleşmesini bekliyorum. Metin Amir'le Gül Anne sahnesi. Gül Anne artık var ya, negatif vibes on yani. Allah <laughs> kimseye gerçekten kayınvalide nefreti vermesin. Çok zor bir şey. Bin tane şeyle uğraşıyorsun. Bir de orada çok saygı duyduğun, sevdiğin bir insanın nefretiyle uğraşıyorsun. Ben yıldım yani. O kadar güzel rol yapıyor ki bu arada kendisine. Sevgiler, saygılar. Bu bölümde arkadaşlarım fark ettiniz mi? Ceylin turşu istiyor. Ye ekşiyi çıkar Ayşe'yi, ye tatlıyı çıkar Hakkı'yı derler. İki bölüm önceden de zaten Ilgazcığımla bir halveti söz konusuydu. Bir bebek gelebilir ki Metin Amir'le Gül Anne de zaten biliyorsunuz bir torun muhabbeti yaptı. Yani işler torun üzerinden de biraz daha böyle çetrefilleşecek. Ama ekşi aşerdiğini düşündüğüm için kız bebek bekliyor olabilirler. Müjdemizi isteriz, altınımızı alır <laughs> gideriz. Sanal altın yolluyormuşum D M'den.
Bu arada bu kadar erken Burak'ın da ifşa olmasını ya da bu olayların bu kadar erken patlamasını beklemiyordum. Bu da şu, bunu getirdi aklıma. Nasıl ilk sezonda ilk başta Engin'in cinayetini izledik. Sonra Engin'i öldüren Niyazi'nin cinayetini, sonra diğer cinayeti izledik ya. Bu sezonda yine birisi daha ölecek. Şimdi artık burada bu olaylar çözülüyor. Belki taksicinin olayından ilerlenilir ya da Ceylin'in ailesinden birine, Çetin belki ailene, o diğer komşu belki Metin Amir'e, belki de Ceylin'e bir şey olmayacak. Zaten altı ay sonrasında gördük ama bir ölüm daha bekliyorum arkadaşlarım ben. Sonra üç dört bölüm daha o gizemi çözmek için uğraşacaklar. Bu sırada Burak'ın da sadece katil olmadığını, işin içinde başka birilerinde olduğunu, hatta işin belki başka bir boyutu, başka bir intikam alma düzeyinde olduğunu da görebiliriz. Bunlar benim hipotezlerim. Ve ekstra da şunu söylemek istiyorum. Ilgaz artık Burak'ın katil olduğunu anladıktan sonra Burak da Ilgaz'dan kurtulmak için planlar yapacak ve belki de bizim geçen sezon finalinde görmüş olduğumuz Ceylin'in o cinayet vakası, Ilgaz'ı öldürdü sanıldığı vaka vardı ya, Burak zaten Ilgaz kıvamında zeki bir çocuk olduğu için onun düşmanı ya Yekta ya da Burak olabilecek. Ya da Burak'ın işbirlikçilerinden birisi olacak ve Ilgaz'a bir şey yapmak için komplo kuracaklar. En sonunda da suçu Ceylin'in üzerine yıkmaya çalışabilirler gibi bir teorim oluştu. Ne diyorsunuz? Ay vallahi beynimiz ya. Benim bu bölümle ilgili yorumlarım ve gelecek bölümlerle ilgili fikirlerim de böyle. Siz neler düşünüyorsunuz? Gerçekten her hafta bu heyecanla izlemeye doyamadığım tek dizi. Dün bu arada annemin tavsiyesiyle Tuzak dizisine başladım. T V sekizde Akın Akınözü'yle Bensu Soral'ın oynadığı inanılmaz hoşuma gitti. Ve gerçekten hani bir on yaş daha küçük olsaydım Akın Bey'e aşık olabilirdim. Lucifer gibi gördüğüm şu ara herhalde gerçekten Türk televizyonlarında gördüğüm en karizmatik rol. Hem zeki hem keskin, böyle kurt gibi suratı falan inanılmaz bana böyle duyguyu geçirdi. Oynamamış, yaşamış resmen. Ben onun o karakter olduğuna inandım ve dizinin ilk bölümünde de ağladım. Çünkü aile bağlarına vesaireye çok önem veren duygusal bir kadın olduğum için beni gerçekten de konusu derinden etkiledi. Siz izliyor musunuz? Başka diziler neler? Bana tavsiye edeceğiniz gerçek hikayeden uyarlanan kitaptan ya da farklı dizilerden uyarlananlar varsa açıklamaya ekleyin. Gecenin Ucunda'nın gerçek hikayesini beş yüz sayfaya okudum, anlattım. Çok az izlemişsiniz. Gerçekten emeklerimin karşılığını alamayınca çok üzülüyorum arkadaşlarım. Lütfen izleyin, eşinize, komşunuza, bakkala, kasaba izlettirin <laughs> beni. Bir beğenin, geçin yani. Ne olacak, elinizde mi yapışacak? Böyle yapınca siz benim tekrar böyle videolara hazırlanma Motivasyonum düşüyor biraz. Neyse, Kral Kaybederse gelince zaten başlayacağız. Camdaki Kızı da artık izliyorum ama yorumlamıyorum. Çünkü artık bir an önce Sedat'tan Nalan'ı boşasınlar da Hayri ile olan asıl konuya geçmemiz lazım. Çünkü onlar daha yedi sekiz yıl birlikte yaşayacaklar. Ne olaylar, ne güzellikler vesaire olacak. Biraz onları verseler artık, şu sakız gibi uzatmalar beni çünkü baydı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özleyenleri Instagram'a, özellikle pazartesi, perşembe derdoloji yapıyoruz. Ne derseniz Güzin abla gibi soru cevap yapıyorum. Biliyorsunuz aile ve çift danışmanıyım. Sizden gelen ailenizle, sevgilinizle, çocuklarınızla ilgili sorunlara elimden geldiğince yanıt vermeye çalışıyorum. Onları da kalıcı bir şekilde TikTok sayfama yüklüyorum. Bakmak isterseniz buyurun. Başımın üzerinde yeriniz var. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay ballarım.